Selamünaleyküm. Bu videomuzda arabadaki tesisatların soketinin önemi. Gözüktüğü gibi bak bu dibinden böyle çatladığında yarın öbür gün bunlar birbirine değse bu soket vazifesini görmeyecek. Soket vazifesini görmeyince de beyne arıza olarak düşecek. Bunu ne yapacaksın? Gideceksin soketçiden bir tane böyle soket alacaksın. Böyle bantlama bantlama işi olmaz. Yani geçici çözüm olur. Bak yeni soket aldık. Tertemiz bir şekilde. Bu bantları yapmadan önce bez bantı makaron bir yerdeki makarondan yapıyoruz. Bak aynı böyle sanki kablonun kılıfıymış gibi oluyor. Ondan sonra üstüne bant çekiyoruz. Tertemiz sağlıklı bir şekilde oluyor. Bunların bağlantıları